Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Zeki Kır. DB Akademi olarak arkadaşımız bize bir soru sormuş. Arkadaşımız Ozan arkadaşımız bize bir soru sormuş. Şimdi bu sorusuna cevap verelim. Ozan bize TSQL giriş, veri tabanı işlemleri, veri tabanı oluşumu, bunları muhtemelen SQL'de anlamamız için nasıl yapacağımızı sormuş. Şimdi biz yavaş yavaş bu sorularına cevap vermeye çalışalım. Geliyoruz. Önce bir SQL Server'ın olması gerekiyor Ozan bilgisayarında. SQL Server'ın varsa eğer geliyorsun database'e. Database'in üzerine sağ tuş New Database diyerek database ismi veririz. İşte Ozan diyelim. Böyle şekilde oluşturabiliriz. Ya da geliriz buraya New Query deriz. Create Database deriz. Ozan. F5'e bastığımız zaman çalıştı diyor. Refresh diyoruz. Bak Ozan diye bir database oluştu. Şimdi buraya bir tablo oluşturmamızı istiyor çünkü senin ödevlerinde, ödevindeki sorularda bir tablo oluşturalım. ID bir kolonumuz olsun. Integer verelim. Bu tablo bizim müşteri tablomuz olsun. Müşteri adı diyelim. Varchar verelim içine. Müşteri e-mail diyelim. Varchar diyelim. Create date, oluşturulma tarihi diyelim. Buna da date time diyelim. Oluşturma tarihini kayıt oluşturulduğu anda kendi otomatik alsın. Şurada get date verelim default değerine. Ve tamam olsun. Burada veri tabanı oluşturmayı yaptık. İsim değiştirme diyor. Onu da yaparız şimdi. Tabloyu oluşturuyoruz. Oluşturalım. Tablomuzun ismine müşteri adını verelim. Gördüğün gibi şu an şu tabloya bir refresh dediğimiz anda müşteri tablosu oluşmuş oldu. Veri tabanının ismini değiştireceksen buradan F2 ile direkt değiştirebilirsin. Ozan A yaptık. Şu an veri tabanının ismini değiştiriyor. Şu açık olduğu için değiştirmeyebilir. Olmazsa kapatır bir daha deneriz. Şu an Management Studio cevap vermiyor. Başka bir sorunumuz var cihazda. Kabul etmedi. Şunu kapatalım. Şunu kapatalım. F2 diyelim. Ozan'a verelim. Değişti. Çünkü demin tablo açık olduğu için o yüzden izin vermedi. Ben bunu yeniden Ozan'a çeviriyorum. Tamam. Tablo isimlerini de bu şekilde değiştirebiliriz. Peki müşteri adı değişti. Yeniden F2 ile müşteri. Ya bunun koduna bakalım. Ya burada bir dakika. Senin sorularına bir geri dönelim. Soruda başka ne var? Veri tipleri var. Şimdi buraya gelelim, design diyelim. Burada mevcut veri tiplerinin hepsini görebilirsin.
Görüldüğü gibi. Yeni tablo oluşturmayı yaptık. Mevcut tabloya alan eklemek istiyorsan şimdi sana bunlar kodla mı lazım yoksa menüden mi yapman gerekiyor? Kodla lazımsa aslında bunları birçok yerde bulabilirsin. Hatta bizim formumuzun içinde de bunlar var. Nerede var? Onu da sana göstereyim daha rahat yapman için. Veri tabanının SQL Server kısmına geliyorsun. SQL Server'da zaten bu taraflarda baktığında yani SQL Server ile ilgili aslında standart olarak kullanımla ilgili her şeyi görebilirsin. Neyin ne olduğunu. Tablodan toplu kayıt siliminden tut da işte tablo adı verene kadar, alter table nasıl olduğuna kadar. Mesela burada bir tablo oluşturuyorsun. İşte oluşturduğun tabloya yeni alan bu şekilde eklenir. İşte oluşturduğun tablonun ismi bu şekilde değiştirilir. İşte bunların hepsini buralardan görebilirsin aslında. Formun içinde bütün bu soruların cevapları teker teker mevcut. Senin sorularına bir geri dönelim. Bunların hepsi var. Join'leri anlatıyor, SQL operatörleri anlatıyor, aritmetik operatörleri anlatıyor. Bu fonksiyonların ne işe yaradığını, get date, onlar da var. Aslında sana şöyle söyleyeyim. Şuralara baktığın takdirde buralar mesela sayı yuvarlama fonksiyonundan tut da kolon birleştirmeye kadar, alias kullanımı, alter table, between kullanımı, tablo oluşturulması, group by, in, inner join kullanımı, like kullanımı, limit offset kavramları. Yani bu aslında senin sorularının hepsi fazlasıyla buralarda mevcut. Bunların her birini bulabilirsin. Ayrıyetten ben sana görmen açısından mesela bu tabloya nasıl kayıt orada da insert olayı var. Sen de mesela bir insert, bu tabloya bir kayıt ekleyelim. Into, bu iki tane müşteri olmuş. Şunu F2 ile bir müşteri yapalım. Tamam. Insert into müşteri diyelim. Kolonları bizden yazmamızı isteyecek. Bizden kolonlarımızı yazmamızı isteyecek. Açayım şu kolonlarını. Bu arada şu IntelliSense şu an aktif. IntelliSense'in refresh etmesi gerekiyor. Edit'e 2012'de değişti mi bu arada? 2014'ü kurdum bugün. Acaba değişti mi ona bakıyorum.
Bunu sonra bulayım. Ben de bilgisayara yeni format attım. Zaten beni bilenler bilir. Bakın bomboş bir masaüstü var şu an bilgisayarda. Şuraya geleyim. 2014'ü kurdum bugün ben de. 2014'e geçtim. ID müşteri adı. Yani zaten IntelliSense otomatik olarak kendini şu an refreshledi. E-mail dedik. Gelelim şuraya values ID'ye 1 verelim. Müşteri adı Ozan diyelim. E-mail'de a@a.com diyelim. F5'e bastığımızda tabii ki bunlar birer string türü olduğu için şunları koyalım karakterlerimize. F5'e basalım. Gördüğünüz gibi bir kolon geldi Ozan. Tamam, burada bunu görebiliyorsun. Yani bunu update etmek istersen de işte update table, update müşteri set işte müşteri e-mail eşittir ozan@a.com diyelim. Where id eşittir 1 dediğimizde de buradaki şuradaki e-mail adresinin değiştiğini göreceğiz. Çalıştırıyoruz. Gördüğün gibi Ozan. Bir sorun olursa buradan sorarsın. Dediğim gibi bütün soruların cevabı formumuzda mevcuttur. O yüzden kolay gelsin diyorum.